Herkese merhaba. Bugün hani var ya şu hileli yapma, <laughs> onu deneyeceğim. Ama videolara falan bakmadım. Bu arada kalem yok, o yüzden elle yapacağım. Nasıl yapılıyordu unuttum ya. Sanırım bir tane balık yer vardı. Nerede o? Bir, bir, iki, üç. En başa gidiyoruz. Buradan da bir, iki, üç. Ondan sonra ne, uçağı bulmamız lazım. Şuradan gel. Bir, iki, üç. Buna tıkladım. Bir, iki, üç. Bir gündüz. Tamam. Okey. Şimdi buradan ee, çıkıyor muyduk? Çıkıyoruz ve şuraya basıyoruz. Yallah yallah. Tekrar giriyoruz. Şuraya basıyoruz. İnşallah doğru yapıyorumdur. Yoksa diğer seferi deneyeceğim. Burada ekran kırıldı. Düştü yere telefon. Bunu şu gökkuşağı şuraya gelene kadar çevireceğiz. Oldu. Giriyoruz. Giriyoruz. İnşallah olmuştur. Evimiz nerede? Burada değil. Burada hiç değil. Burada da değil. Yallah. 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 Evimiz burada. Gireceğim Allah'tan hayırlısıyla. Beş. Dışarıda bir şeyler oluyor. Evet, olmamış. Diğer sefer deniyoruz. Arkadaşlar ben o çektiğim tarafı bir tane bir yer çekmiştim. Orayı sildim. Ee, diğer türlüsünü denedim. Şimdi bakacağız oraya. Şimdi bakacağız. Ama gelmemiş. O yüzden olmadı.